Şundan sürer misin bana? Şöyle elime sür. Ay. Hemen şöyle yapalım. Sür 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 sür. Kollarıma da sür. Bol bol sür. Şöyle sür. Heh. <laughs> Bol bol. Biraz daha döker misin? Şu tarafa da. Bu tarafa da dök. Hani buradan dök. Evet. Evet. Oh, şimdi sür. Sür şöyle. Heh, yaydır. Heh. Oh. Tamam, bitti mi? Tamam mı? Tamam. Kendine sürdün mü? Kendine? Kendine sürdün mü yüzüne falan, kollarına falan? Sür. Sür bakayım. Evet. Evet. Aferin kızıma. Güzelce yedirelim vücudumuza. Evet. Şöyle yüzümüze. Şöyle. Evet, evet. Şöyle. Heh. Oh. Cildimiz çok güzelleşti. <laughs> Ne oldu? Kakam var. Kakam geldi. Gerçekten mi? Kandırıyorsun ama Ezgi bizi ya. Kaka diyorsun, oturtturuyoruz, yapmıyorsun.